<clears throat> Civcivlerimizde kabızlık var. Bir ilaç aldık. Ve bir litre suya işte beş milimlik enjektör ile ilave yapıyorsunuz ilacı. Ee, Megatril bulamadım. İnternetten bir arkadaş söylemişti. Sulpamezethain var. Sulpamezethain aldım. İshale karşı iyiymiş. Daha doğrusu hani bunlarda kabızlık var. Kakalarını yapamıyorlar ve gidiyorlar. Şu anlık üç tane civciv kaybettim. Hani üçünün de e, kayıp olmasının sebebi üstüne basmış sanki. Hani ben öyle gördüm. Çünkü civcivlerin hiçbir sıkıntısı yok. yirmi tane civcivi çeviremedi yani, ondan dolayı üstüne basmış diye düşünüyorum. Demek ki yani bunlar on beşten fazla civciv olmuyor. Yani on beş maksimum on beş civciv koymak gerekiyor bunlara. <clears throat> Aslında normalde civcivlerin kanatları sonra çıkarsa çok güzel büyük civciv oluyorlar. Eğer ki hani önce kuyruğu çıkar sonra kanadı çıkarsa çok güzel gelişim sağlıyorlar. Ama önce kanadı çıkar ondan sonra böyle aşağı doğru salınırsa kanadı, civciv çok zorlanıyor. Büyümekte çok zorlanıyor. Yani şu anlık inşallah bir sıkıntı olmaz. Yemlerini veriyorum, mısır veriyorum, arpa kırması veriyorum, mısır kırması veriyorum. Annesine bazen buğday veriyorum. <clears throat> Doğal işte evde ne varsa onları veriyorum. Bazen ekmek ıslıyorum, bayat ekmekleri. Onları veriyorum. Evet, kanadına bastı. Yani bunların tek sıkıntısı kümesi talan ediyorlar. Yani kümesin altının beton olması lazım. Eşeleye eşeleye mahvediyor. Her tarafı darmaduman ediyor. Delik açıyor. Yani hatta kümese delik dahi açıyor yani. Tek sıkıntı bu. Bak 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 bak. Allah'ım yarabbim, mahvetti ya civcivi. Çok dengesiz gurk. Yani anneleri çok dengesiz çünkü üç tane civciv gitti yani. Üstüne basmış, bildiğin öldürmüş. İnşallah bunlarda bir sıkıntı olmaz. En azından şu on yedi tane büyürse bayağı bir mutlu olacağım.